Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emir. Bugünkü videoda böyle bir şey yapmak istedim. İlk defa da kameraya bakarak konuşuyorum. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ee, bu tarz bir videoyu bu şekilde çekeyim dedim. Bu videoda ne yapacağız? Başlıktan da görmüşsünüzdür. Ee, yorumlarda da gelmişti zaten. Ee, navbar butonu. Böyle çok hızlı az önce yaptım. Hani böyle videoda böyle duraksayıp düşünüp çok fazla vakit kaybetmeyeyim diye. Ben bir tane şöyle hıp hızlı bir şey yapmıştım. Şu şekilde bizim navbar butonlarımızın olduğunu düşünelim. Değil mi? Bunu böyle hop mobile geçince hamburger butonu çıkıyor. Bu arada bunu da kendimiz yapacağız. Yani divlerden oluşturacağız. Bu böyle fotoğraf falan değil. Bu fotoğraf falan değil. Bunu böyle bastığımız zaman da yine hiçbir kütüphane kullanmadan yapacağız bu animasyonu da. Bu şekilde güzel bir animasyonla. Yani aynısı olur mu bilmiyorum. Yine spontan yapacağım. Nasıl olur bilmiyorum. Fakat e, bu şekilde bir şey tekrardan şimdi ortaya çıkarmayı düşünüyorum. Ee, ufaktan başlayalım diyeyim. Bakalım. Bu arada bu e, kamera işini de bir hani izleyenlerden söyleyen olursa yorumlarını şey yaparız. Hani iyi, daha mı iyi daha mı kötü hiçbir fikrim yok. İlk defa dedim böyle bir deneyeyim. Nasıl olacak? Dosyalarımı bu sırada oluşturuyorum. JavaScript de bu arada kullanacağız. Ufaktan hani o e, butona bastığımızda çünkü yandan kayacağı için basma mantığını JavaScript'ten ben yapmayı düşündüm. Buraya e, şeylerimizi ekleyeyim. Link, rel, style sheet, azıcık yukarıya oturalım. Tamam. Href'ten de app C S S'imi veriyorum. Şu şekilde e, body'den de çok hızlı ilk başta container'ımı oluşturuyorum. Bu arada body'nin en altına bunu kesin sonra unutacağım. Sonra JavaScript çalışmayacak. Diyeceğim vay nereden kaynaklanıyor? Bir dakika ona bakacağım. Baştayken unutmadan onu ekleyelim. Şimdi ilk başta bir tane class, bir tane div container'ımı navbar isimle oluşturayım. Bunun içine H iki ile hadi logo diyelim. Bunun bir önemi yok zaten. E, ardından navlinks'imi oluşturacağım. Şu an oluşturduğum navlinks e, benim şeyim için olacak. Web'de o ekran genişken ki sağ üsttekileri yapacağım. Sonra küçük hali için bambaşka bir div oluşturacağım. Az sonra zaten e, göreceksiniz. Buraya işte sallayalım bir şeyler. Yine aynılarını falan sallayayım ben şöyle. Home, about. Buraya ne diyelim? Shop mu demiştik? Buraya contact diyelim. Böyle bir şeyler verelim. Bu şekilde olsun. Tamam. Ee, ardından bunun içine hmm, Bir ikinciyi mi oluşturalım? Div class nav mobile deyip aslında bunun aynısını mı verelim? Yoksa acaba bu videoda biraz daha e, kestirme bir yoldan mı yapmaya çalışsak? Hani navlinks'i bu şekilde değil de küçüldüğü zaman hmm, ayarlarını falan değiştirsem. Onu ben bir denemek istiyorum. Bu arada yine spontan gideceğiz. Umarım video uzamaz da atarız bunu. Ee, bu şekilde bir yapıp ben bir başlayayım o zaman. Hızlı bir şekilde live server'ımızı açmaya. Tamam. Şimdi gel sana bir style vereceğiz. Margin sıfır verdim. Padding'imi sıfır verdim. Box sizing'imi box sizing border box'ımı verdim. Body'me, H T M L'ime geldim. Width tamamını al. Height yüz V H al. Sonra e, font family bu videoda verelim. Bu videoya, videoya özel. Bunu kendim denerken vermiyorum. Font family'mizi verdik. Ardından container'ın çok bir esprisi yok. Fakat ben yine de ufaktan bir şey vereceğim. Şöyle birazcık daha e, ortalayalım navbarımızı da diye. E, ardından navbarıma gelip display flex justify content'imi space between verip bunları birbirine uzaklaştıracağım. Bunları zaten az çok sanırım biliyorsunuzdur. Öncekilerde de çünkü yapmıştım ben navbar. Ee, bunlara da display flex verdikten sonra nav linklerime ee, ne vereceğim? Ne diyecektim? Margin yukarıdan yanlardan bir rem verelim. Nav linklerime, fakat bunlara nav link dememişiz. Hop hop hop. Class nav link. Tamam. Son arkadaşa vermeyeceğim. Last child margin zero. Yok, margin right'ına sadece ver. Aynen, o arada olsun. Tamam. Bu şekilde yaptık. Şu an benim kafamdaki ne biliyor musunuz? Ee, benim şeyim küçüldüğü zaman, medyam küçül, e, medya demişim. Ekranım işte küçüldüğü zaman medya tag'inden bu navlinks'in ayarlarını değiştirip bu böyle. Tamam, bence olacak gibi. Ee, şimdi onu bir deneyelim mi sizinle?
Navlink. Tamam. Buraya gelin beraber media screen and max width bu sefer sekiz yüz piksel vesaire diyelim. Şimdi sekiz yüz piksel olduğunda ne yapalım? Navlink navlinks'im için şuna class tag'i verelim. Position'ımı fixed vereceğim. Sonra top'tan sıfır, right'tan sıfır, ee, padding top vereceğim iki rem. Ee, flex'ti değil mi benim? Zaten flex'ti. Flex direction'ımı column'a çekip ardından navlinklerim içinde bu margin mantığını tam tersine çevireceğim. Yanlardan değil, yukarılardan vereceğim. Bu şekilde e, yapıp şimdi bir küçültüp bakalım mı? Aynen. Aynen aynen aynen. Bence çok daha temiz olacak. Şimdi ötekinin kodunu da size gösteririm az sonra. Ee, videoyu hızlı hızlı götürelim. Buna o yüzden bence hiç gerek yok. Bu navlinks'in altına div class hamburger diyeyim. Bu hamburgerin içine üç tane div oluşturup o hamburger butonumuzu da söylemiştim. Kendimiz yapacağız. Ee, o da güzel bence. Şimdi buraya hamburger dedikten sonra e, bunlara ne diyelim? Display flex, flex direction'ımı column yaptıktan sonra hamburgerin her bir divine gelip width'lerine iki buçuk rem, height'larına bu tarz bir şey güzel olmuştu. Şimdi deneme yanılma yapmıyorum. Fark etmişsiniz. Direkt yazdım. Bu tarz bir şey güzel olacak. Ee, background'unu bir verelim de görelim şimdilik nasıl bir şey oldu. Şu şekilde bir şey oldu. Bunlara bir de margin sıfır bir rem'e sıfır verelim bu şekilde. Tamam. Bu şekilde olsun. Ee, tamam bu şekilde kalsın. Şimdi ne yapacağız? Hmm. Ee, şu an hamburgerimin display'ini none yapacağım. Şu an gözükmesini istemiyorum. Benim sekiz yüz pikselime sekiz yüz pikselime ben indiğim zaman hamburgerin display'ine flex verebilirim. Bam. Gördünüz mü? Bu şekilde güzel oldu. Ee, fakat şunu şöyle alalım. Ee, şey yapmak istiyorum. Navlinks right'tan böyle sıfır mı versek? sıfır verelim de Align items'ı center'layalım diyeceğim. Ee, ne yapmam gerekiyor? Onun için navlinks'e aynen width height sanırım vermem gerekiyor. Width seksen verelim. Yani seksen yetmiş beş fark etmez. yetmiş beş verelim. Ee, bu şekilde olsun. Tamam. Buna belki hani üç rem verebiliriz. Şununla çok fazla çakışmasın. dört rem vesaire verelim. Tamam. Şimdi gördünüz mü? Çok güzel oldu. Fakat şimdi bunu buna tıkladığımda çıkartmam lazım. Buna transform translate x, yani bunu birazcık şu an ekranın e, yani şuradan başlıyor ya şu anda. Bunu böyle ittirip, şu an elimle <laughs> ekrandan gösteriyorum, inanılmaz. Elimle bunu ittirip buradan başlatacağım. Yani şurada olacak benim aslında. Bu gizli olarak burada olacak. Ben ne zaman hamburgere bastığımda bu buradan kayıp ekrana gelecek tekrardan. Dolayısıyla bunu yüzde yüzünü tam buradan şu an başlıyor. Bu şekilde bir şey verdim. Tamam, umarım anlatabilmişimdir. Az sonra zaten animasyonda da göreceksiniz. Animasyonumuzu da kendimiz oluşturacağız. Bu şekilde verelim. Ee, app nokta J S'ime geleyim. Const'tan bu nav'ımızı seçelim. Document query selector navlinks böyleydi ya. Navlinks const hamburger hamburger document query selector'dan ham, hamburgerimizi seçtim. Seçemedim. Seçtim. Şimdi hamburgere tıkladığım zaman click event'i veriyorum buna. Hamburgerime tıkladığım zaman şunları yap diyeceğim. Ee, nav'ıma class list ekleyeceğiz. Burayı iyi takip edin. Ee, nav'ımıza class list ekleyeceğim. Buna mesela show diyeceğim. Bu arada add değil toggle diyeceğim. Sadece eklemesin. Bir sonraki basışımda da çünkü kapatmasını istiyorum. Şimdi buna da diyeceğim ki eğer bunun üstünde show varsa buraya show diyelim mesela. Neyse, direkt show diyelim. Ee, transform'dan bunu translate x'ten sıfıra tekrar olduğu yere getireceğim.
Şimdi bunu tabii ki klasik şeyimizi bir bakalım çalışıyor mu? Aynen, bakın bir şeyleri yanlış gitmiş. Nav class list toggle show dedik. Buna ne dedi? Hop, şunu yanlış seçmişim. Hemen gözüme çarptı. Tamam, gördüğünüz gibi geldi. <laughs> Ama bunu <laughs> buna birazcık transition vermem lazım. Biraz bir yumuşak gelsin. Lap diye ekranda çıkmasın. Aynen öyle. Tekrar bastığımızda ise onu tekrardan oraya yollamayı düşünüyorum. Fakat bunun birazcık belirgin olması için az önce de böyle yaptım. Bunu black deyip ardından nav linklerim için color'ını white'a çevireceğim. Bastığım zaman bu şekilde geliyor. Ee, buna height da bu arada yüz V H verelim şu şekilde. Çok güzel. Ee, toggle'da show dedik. Show gittiğinde tekrar buraya yollaması gerekiyor. Fakat şu an hamburger butonuma tıklayamıyorum. Bunun için ne yapacağım? Hamburgerim için Z indeksimi dokuz yüz doksan, artık buna kaç verirseniz buna çıkaracağım. Şu an gözüküyor. Yani üste çıktı fakat biz göremiyoruz. Bunun içinde eğer bunda ben show varsa, yani show ne zaman oluyor? Kamerada gözüküyor muyum? Çok yaklaşmayayım. Ee, eğer show varsa bu ne demek oluyor? Ben demek ki tıklamışım hamburger butonuma ve bunu açmışım. Bu nav'ımızı açmışım sağdan. Ve bu açıksa eğer diyeceğim. Eğer nav dot classList contains bunu içeriyorsa show'u, şimdi benim hamburger divlerimi tamamını hepsini seç deyip hamburgerin divlerinin hepsini seçtim. Şimdi buradan da hamburger divs'in for each her bir D diyeyim buna, her bir D div için D'nin style'ından, ops, D'nin style'ından background color'ını white'a çevireceğim. Tamam mıyız? Şunu silelim. Buna gerek yok. Uzatmayalım. Else'de ise bunun aynısından tekrar black'e çevireceğim. Eğer tekrar kapadıysam, show kalktıysa show class'ım, tekrardan bunu siyaha çevir. Hop geldi, hop gitti. Bu şekilde sevimli animasyon var. Fakat şu hamburgerin e, divlerine de ben bir şey vereyim. Transition buna da verelim. Biraz daha bu da yumuşak e, geçiş yapsın. Hop, görüyorsunuz o renk de artık yumuşak geçiyor.
Ee, bu da bu şekildeydi. Hani siz bunu daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Ee, mesela birkaç daha buna farklı görsellik katayım mı hemen? Katmaya çalışayım. Ee, buna yüz değil de seksen V H verirsiniz. Ardından buna border radius verirsiniz. Sol üst sıfır, sağ üst sıfır, bu da sıfır. Buna mesela bir iki rem verirsiniz. Gördünüz mü? Bu şekilde. Mesela beş rem verdim atıyorum. Yani bu şekilde mesela bambaşka bir animasyon şey, e, görüntü, görsellik oldu. Yani siz bunları değiştirebilirsiniz. Bu arada bunu ilk defa ben de bu şekilde yaptım. Ee, az önceki halini size göstereyim. Ee, neredeydi? Şunu şuradan açalım. Hmm, bu, bu biraz aslında vakitte çalıyorum. Cık, gerek var mıydı? Bunu buraya atalım. Gördüğünüz gibi ilk başta ben navlink'i oluşturmuştum. Sonra benim, e, ardından yandan çıkaracağım navlink için de ba- başka bir div oluşturmuştum. Fakat gördüğünüz gibi şu ankini tek div üstünden yapıyoruz. Şu an düşününce öyle bir daha kısaltmış hali aklıma geldi. Bu şekilde bunu da göstermiş olayım. Ee, on altı dakika olmuş. Hızlı anlatabilmişimdir umarım. Bu da bu şekilde olsun. Bence gayet şık oldu. Bunu gördüğünüz gibi normalde bu şekilde oluyor navlinkimiz. Ama mesela mobile geçtiğimizde mobil kısmında mesela şuradan inceleyelim. Hop, mobilime geçtiğim zaman da gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Ee, buna bastığınız zaman da böyle linklerimiz çıkıyor. Tabi bunu dediğim gibi siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz yani. Biz bunu isterseniz tekrar yüze de çekelim. Şöyle farklı bir şeyler olsun. Evet, videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz, ee, videoyu da beğenirseniz sevinirim tabii. Ee, onun dışında tekrar video fikirleriniz varsa, ee, onları yorumlarda belirtmekten veya kafanıza bir şey takılırsa sormaktan, e, çekinmeyin. E, zaten genelde yorumları vesaire hani hızlı bir şekilde hemen hemen o gün içerisinde görüyorum. Fakat bu video kısımları biraz şey oluyor. Hani her hafta yine çekmeye çalışıyorum. Fakat, e, günler biraz yoğun geçtiği için vakit bulamayabiliyorum. Sizler de işte böyle tavsiye vesaire video istediğiniz zaman daha bir motivasyon buluyorum kendimde video çekebilmek için. Bu arada bu kamera şeyini de tabii, e, görüşlerinizi belirtirseniz <laughs> sevinirim. Gerçi çok azınlığız. <laughs> YouTube'da Kodmatik şeyi olarak bayağı bir azınlığız. Az kişiyiz fakat olsun. Tekrardan lafı da çok fazla uzatmadan, e, bunu da böyle anlatmış olalım. Umarım faydalı olmuştur. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.